Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranlarında yayınladığımız Popüler Tarih programına hoş geldiniz efendim. Bugünkü programımızda Oğuz Türklerinin en bilinen, en kalabalık boylarından bir tanesi olan Avşarların tarihinden, kültüründen, geleneklerinden bahseden bir yayın yapacağız efendim.
Koyunlarda kuzular kuzu unuttu mu Zeynep bizi? Şu kocanın çifte kızı, o da kurban Zeynep sana. Kapısında boz eşya, belinde dervişim kuşağı.
Şimdi e, tarihi kayıtları incelediğimizde Avşar kelimesine ilk olarak milattan önce beşinci yüzyıl civarında rastlıyoruz. Bir Yunanlı gezginin e, bugünkü e, Hopa'nın yaklaşık sekiz mil kadar e, batısında yer alan bir ırmağa ve onun denize döküldüğü noktadaki iskeleye e, yanlışımız olmasın bakalım Apsaros e, ismini verdiğini görüyoruz. Bu etimolojik olarak araştırıldığında şöyle bir sonuca varıyor bazı akademisyenler. Os takısı eski Yunanca'da tekillik ifade eder. Ş harfi de eski Yunanca'da yok. Dolayısıyla yerel dildeki bunun söylenişi Apşar ya da Avşar biçiminde olabilir deniyor. E, nitekim Abhazca olan e, kaynaklarda da Rize sahillerine Apsar yurdu anlamına gelen Apsarunte e, adı veriliyor ki bu da e, tezi kuvvetlendiriyor. Ancak bu tabii bu kanaatin bir kanaat bu, akademik bir kanaat. Bunun e, kesinleştirilebilmesi e, için daha fazla akademik e, çalışmaya ihtiyaç olduğu da bir gerçek efendim. Tabii ki Avşar boyunun ismine hiçbir tartışma olmaksızın rastlanılan kaynaklar on birinci yüzyıla uzanmaktadır. Boyun adının Avşar mı yoksa Afşar mı olduğu konusunda da farklı görüşler bulunmaktadır. Kaşgarlı Mahmut ve Fahrettin Mübarek Şah'ın listelerinde Afşar ismi kullanılmaktadır. on dördüncü yüzyıl başlarındaki Reşidüddin ile ona dayanan on beşinci yüzyıldaki Yazıcıoğlu kayıtlarında ve on yedinci yüzyıldaki Ebulgazi listelerinde ise Avşar şeklinde geçer. İran kaynaklarında bu boyun adı on altıncı yüzyıldan itibaren sadece Afşar şeklinde yazılmaktadır. Bugün İran'da bu boya mensup oymaklar ve köylüler de boylarının adını aynı şekilde yani Afşar olarak söylemektedir.
Şimdi bu bilgilerden hareketle şunu söyleyebiliriz. Bu boyun en eski adı ya işte F ile söylenir şekliyle Afşar'dı ya da Farsçanın etkisiyle Afşar şekline almıştı. Anadolu'da ise zamanla bu Afşar kelimesinin Avşar'a dönüştüğü anlaşılıyor. Ha tabii ki en eski adı Avşar'dı belki de işte ama e, İran etkisiyle, Farsçanın etkisiyle e, işte e, değişti. Orasını e, bilemiyoruz. Yani İran'daki ismi Afşar olarak F ile telaffuz edilmesini bu şekilde de izah edenler var.
Kaşgarlı ve Reşididdin diğer Oğuz boyları gibi Avşarların da damgalarını vermişlerdir. Bundan başka Reşididdin Avşarların kendine en yakın diğer üç boy Kızık, Beydilli, Karkın ile ortak totemlerinin tavşancıl, şölenlerdeki paylarının töreye göre koyunun sağ kısmı olduğunu bildirmiştir. Yine aynı müellife göre Avşar'ın manası çevik, ava meraklı demektir.
Yiğit gölgesinde de yiğit saklanır.
Ee, İslam öncesi kaynakları incelediğimizde Avşarlara ait ya da Avşar beylerine ait herhangi bir olayın kaydına pek rastlamıyoruz açıkçası. Yani bir diğer deyişle bir işte hadiseden, bir olaydan bahseden bir kaynak yok. Bu boya ait bey isimleri de hiçbir yerde zikredilmiyor. Fakat diğer yandan İslamiyet'ten önceki devirlerde hükümdar sülalesi, yani Oğuzlar içerisinde hükümdar sülalesi çıkartmış beş tane boy var. Bunlardan biri Avşarlar, diğerleri kim onlar? Kayılar, Eymürler, Yazırlar ve Beydili e, boylarıdır.
Selçuklu Hanedanı'nın büyük siyasi başarıları ve Kara Hıtayların Türkistan'da hakimiyet kurmaları Oğuzların son derece kalabalık bölükler halinde Seyhun boylarındaki yurtlarından kopmalarını tetikledi. Hazar kıyılarındaki Mangışlak ve Türkmenistan'ın Balkan bölgelerinden de Oğuz Türkmenleri göçüp Orta ve Yakın Doğu ülkelerine gel- gelerek yerleştiler. Ancak şurası bir gerçek ki gelen yirmi dört Oğuz boyundan pek azı tarihi kayıtlarda derin izler bırakabildiler ki bunlardan biri de Avşarlardır.
Milattan sonra bin yüz otuz beş otuz altı yıllarına gittiğimizde bugünkü İran'ın Huzistan diye isimlendirilen yöresinde çoğunluğu Avşarlardan oluşan Oğuz Türkmenlerinin Arslanoğlu Yakup Bey önderliğinde toparlanarak bir beylik kurduklarını biliyoruz.
Uzun müddet komşu Salur Türkmenleriyle iktidar mücadelesi verdikten sonra lakabı Şümle olan Güçdoğanoğlu Aydoğdu Bey, Selçukluların siyasi desteği ile Huzistan'ın kontrolünü ele geçirdi. kırk yıl kadar süren bu hakimiyet daha sonra Abbasilerin baskısıyla yok oldu.
on beşinci ve on altıncı yüzyıldaki Osmanlı tahrir defterleri incelendiğinde şunu görüyoruz. Avşar kelimesi ya da bunun türevleriyle oluşturulmuş pek çok yer adı var. Köy isimleri, kasaba isimleri gibi. Bu yer adları sayısı bakımından Avşarlar Kayılardan sonra ikinci sırada geliyor. Bu da Avşarların Anadolu'nun Türkleşmesindeki etkisinin Kayı ve Kınıklar gibi birincil olduğunu, Oğuzların boyları içerisinde Anadolu'nun Türkleşmesine etki bakımından Avşarların önde gelen boylardan biri olduğunu kanıtlıyor. Yazıcıoğlu'na göre Karamanoğulları Beyliği, ki biliyorsunuz Anadolu'daki Osmanlılardan sonra en kuvvetli beylik idi. Bu beyliğin hanedan kadrosunun da işte Avşar soyundan geldiği, Avşar kökenli olduğu yazıyor ve Karamanoğulları Beyliği'nin özellikle Balkanlara doğru giden Türkmenler içerisinde önemli bir yekün tuttuğu da zaten diğer bir tarihi kayıt. Dolayısıyla Balkanlara giden, yerleşenler içerisinde Avşar Türkmenlerin sayısı da küçümsenmeyecek boyutlarda.
Moğol hakimiyetinin Anadolu'ya yayılması üzerine Anadolu'dan Suriye'ye kırk bin çadır Türkmen göç etmişti. Bu Türkmenler bilhassa Kuzey Suriye'de pek yoğun bir topluluk teşkil etmişler ve pek geniş bir saha içerisinde siyasi hadiselere, göçlere ve parçalanmalara rağmen Bozok ve Üçok şeklindeki eski il teşkilatlarını da korumuşlardı. Daha ziyade Halep, Antep ve Antakya bölgelerinde yaşayan bu Türkmenlerin Bozok kolunu meydana getiren boyların başında da Avşarlar geliyordu. Türkiye'de ve İran'daki Avşar oymaklarının Orta ve Batı Anadolu'daki bazı küçük oymaklar müstesna olmak üzere hepsi bu anakoldan ayrılmışlardır. Ayrıca Dulkadirli Eli arasında İmanlu Avşarları adı önemli bir Avşar kolu olduğu gibi Kozan yöresinde de kuvvetli bir Avşar kolu vardı.
Osmanlılarla ciddi rekabet ve savaşlar yaşayan e, Akkoyunlu ve Safevi devletlerinin e, Türk göçebe e, teşekküllerinden oluşması e,
Türkmen kabilelerinden oluşması, Türkmen obalarından oluşması aslında tarihin akışında önemli bir yer tutuyor. Çünkü Osmanlılarla e, yaptıkları savaşlarda kaybeden bu iki devletin e, unsurları geri çekilirken oldukça ciddi miktarda Türkmen nüfusunu da Anadolu'dan İran'a geri e, taşınmasına yol açtılar ki bunların arasında Avşarlar önemli bir yer tutuyorlar. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda ise Anadolu'da Avşarların yoğun biçimde Halep Türkmenleri içinde yoğunlaştığı e, gözleniyor. Nitekim on altıncı yüzyılın ilk yarısında yapılan tahrirde Halep Türkmenleri arasında Köpeklü Avşarı ve Gündüzlü Avşarı boyları ile müstakil bir avşar oyma görülmektedir. Diyarbakır bölgesindeki Boz Ulus arasındaki avşar varlığının büyük bir kısmı yahut hepsi Halep Türkmenleri avşarlarının kollarından meydana gelmiştir. Avşarların Osmanlılar tarafından bin altı yüz seksen yedide ve arkasından bin altı yüz doksanda Avusturya'ya düzenlediği seferlerde önemli rol oynadıkları bir diğer kayıt, önemli bir kayıt, Recep Oğulları ve diğer bey ve Kethüdaların idaresinde önemli miktarda Avşar savaşçısı Osmanlı ordusu içerisinde Avusturya seferine çıkmıştı.
Sevdiğim beni istemiş, saçını da gül suyuna ıslamış. Annem beni gurbet için beslemiş, bu sebepten arz ederim silayı.
Dulkadirli ili Avşarlar arasında Kuzey Suriye Avşarlarının bir kolu olup Maraş, Kadirli ve Bozok bölgesine dağılmış bir halde bulunuyorlardı. Bu avşarların en önemli kolu İmanlu Avşarı olup Maraş bölgesinde yaşamaktaydı. on altıncı yüzyılın birinci yarısında İmanlu Avşarı'nın yirmi yedi obadan meydana geldiği görülmektedir. Bu obalardan bir kısmı Suriye çölünde kışlamakta, Maraş'ın muhtelif yerlerinde de yaylamaktaydı. on altıncı yüzyılın ikinci yarısında İmanlu Avşarı obalarının çoğu yaylak veya kışlaklarında Antep çevresindeki birçok köylere yerleşerek göçebe hayatı terk etmiş, bunlardan kalabalık bir kol da İran'a gitmiştir. Sivas, Gürün arasında yaşayan ve Yeni İl adı verilen Türkmen topluluğundaki avşarlardan üç oba, Boynu Kısalu, Delüler sekiz diye adlandırılan avşarlar Köpekli avşarlarına, diğerleri de İmanlı avşarlarına mensup bulunuyorlardı.
Bunlardan Bidil Avşarı yeni ilin çözülmesi üzerine batıya göç etmiş ve Ankara'nın Bala kazası içerisinde yurt tutmuştur. Ankara'nın Mugan Gölü yakınlarındaki bir yer bu oymağın adını taşımaktadır. bin beş yüz on dokuz yılında Sis yöresindeki Avşar kolu yirmi sekiz obaya ayrılmıştı. Sis Avşarlarının buraya bin üç yüz yetmiş beş yılındaki Memlük fethi sonucunda Suriye'den Avşar topluluğundan gelmiş oldukları şüphesizdir. Çünkü Çukurova'nın fethinde Memlük ordusu yanında Bozoklu ve Üçoklu Türkmenleri de katılmışlardı.
E, bu Avşar topluluklarının haricinde e, bilhassa Uşak civarına yerleşmiş beş e, ayrı oba, Avşar obasının varlığı biliniyor. Ayrıca e, Sivrihisar ve Aydın civarında da daha küçük e, oymakların e, yine e, bir, bir kısmı da Avşar adı da taşıyan daha küçük oymakların e, bu bölgelere iskan oldukları ya da iskan olmasalar bile göçer olarak yaşadıkları kayıtlarda e, yer alıyor.
Anaboyun asıl kalıntısı olan Halep Türkmenleri Avşarlarının torunları çeşitli olaylara rağmen bin sekiz yüz altmış beşte Fırkayı İslahiye gelinceye kadar güçlü bir oymak olarak Anadolu'da varlıklarını sürdürdüler. bin altı yüz doksan birde Rakka bölgesine iskanı emredilen Türkmenler arasında bazı Avşar oymakları da vardı. Bunlar Bozulus'un eski yurdunda kalan kısmına bağlı Avşarlar ile yeni ile mensup Avşar oymakları idiler. Rakka bölgesinde sonraları Avşar Bucağı denilen yerin bunların yerleştirildikleri yöre olduğu bilinmektedir. Halep Türkmenleri Avşarları ise Receplü Avşarı, Karagündüzlü Avşarı, Bahrili Avşarı ve diğerleri olmak üzere dört beş oymağa ayrılmışlardı.
Kuyudan da beri döndü yandı, yüreğim yandı. Bir bacım var deli döndü, o da kurban Zeynep sana.
on sekizinci yüzyıla geldiğimizde e, Avşarların Halep bölgesi dış e, yerine e, daha çok Çukurova'yı kışlak olarak kullanmaya başladıkları e, göze çarpıyor. E, Çukurova'daki kışlakları da daha çok Ceyhan kıyılarındaydı. Ceyhan Irmağı kıyılarında. Osmanlı Devleti'ni Zamantı Irmağı kıyılarında yerleşeceklerine inandırmış olmalarına rağmen yerleşmek şöyle dursun, sık sık komşu oymak ve köylerin hayvanlarını sürmüşler, bazen de asayiş sorunları çıkarmışlardır. Nihayet İstanbul'dan bin sekiz yüz altmış beş yılında Çukurova'ya gönderilen Fırkayı İslahiye onları kışlak veya yaylaklarından birinde yerleşmeye mecbur bırakınca Avşarlar yaylaklarında yerleşmek istediklerini bildirdiler.
Fakat tam da bu sırada e, yaylalarına, yaylaklarına e, Kafkasya'dan gelen göçmenler Osmanlı Devleti tarafından yerleştirilince e, Bu defa Avşarların elinde kalan topraklar genellikle daha çorak, daha verimsiz topraklar oldu. Bu Avşarlar arasında hakikaten ciddi memnuniyetsizliğe yol açtı. Bu Avşarların tarihinde de önemli bir iz bıraktı.
Yiğit gölgesinde de yiğit saklanır.
Bugün Avşarlar Kayseri'nin Pınarbaşı, Tomarza, Sarız kasabalarıyla bunlara bağlı yetmişten fazla köye yerleşmiş olup eski oymak teşkilatlarını henüz unutmuş değillerdir. Ünlü Avşar kilimlerini de çok çalışkan Avşar kadınları dokurlar.
Deyip on beşime kendim bileli, kendim bileli. Severim kıratı bir de güzelin, of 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 of, of lan of.
Tüm Türkmen boyları gibi Avşarların da tarihinde acı olaylar çok büyük yer tutuyor ve bu nedenle Avşar türkülerinde, Avşar musikisinde bozlaklar ve ağıtlar gerçekten derin izler bırakmış durumda. En çok bu musiki tarzıyla biliniyor Avşar musikisi. O kadar ki bozlak o kadar bu musiki hayatına girmiştir ki Avşarların işte kahramanlık maceralarının anlatıldığı türküler bile bozlak makamındadır.
Yiğit gölgesinde de yiğit saklanır.
Onların adını taşıyan bir bozlak, Avşar Bozlağı, özellikle Yozgat ve Kırşehir yörelerinde okunur. Avşar Beyleri türküsü ise Burdur, Antalya, Denizli ve Muğla bölgesinin en sevilen türkülerinden biri olarak söylenir. Avşar Zeybeği aynı yörelerde, Avşar Halayı ise Kırşehir, Yozgat ve Keskin yörelerinde oynanmaktadır. Avşarlar, büyük Türkmen şairi Dadaloğlu'nun da kendi oymaklarından olduğunu söylerler. Türkiye dışında İran, Azerbaycan, Irak, Türkmenistan, Suriye, Kıbrıs ve Balkan ülkelerinde varlıklarını koruyan Avşarlar, özgür kişilikleri ve geleneklerine bağlılıkları ile Türk milli hafızasını oluşturan temel taşlardan birisi olarak kabul edilmektedir.
Değerli izleyiciler, bugünkü popüler tarih programımızda e, Oğuzların e, Avşar boyuna ilişkin, Avşar Türklerine ilişkin e, bilgilerimizi paylaştık. E,
İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki popüler tarih programında buna benzer bir başka yayın yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederken henüz kanalımıza abone olmayan tarih meraklılarını da, kültür meraklılarını da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz efendim. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Koyunlarda kuzular kuzu unuttu mu Zeynep bizi? Şu kocanın çifte kızı o da kurban Zeynep sana. Kapısında boz eşya belinde dervişim kuşağı. Şevket Mehmet de uşağı o da kurban Zeynep sana. Kuyudan da beri döndü yandı yüreğim yandı. Bir bacım var deli döndü o da kurban Zeynep sana.